Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game koleksiyonumu göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, burada kare var. Burada yuvarlak. Burada üçgen, burada frontman. Şimdi beş taşımıza geçelim. Beş taşım da burada arkadaşlar. Son bir tane taşım kaldı. Hemen onu da bulup şöyle olsun. Burada arkadaşlar. İzle, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için tekrar. Hadi şimdi bunları deneyelim. Ya da bir tek beş taşımı oynayacağım arkadaşlar. Görün, ben beş taş ustasıyım. Evet arkadaşlar, beş taşım burada. Hemen şöyle bir dakika, kamerayı bir şekilde ayarlayalım. Hı. Şöyle arkadaşlar. Hemen çok güzel. Ben bununla profesyonelim. Beşiktaş'ta benden iyisi yok. Var. Arkadaşlar çiftler de çok kötü. Taşlar gitti. Geldim. Baştan. Son taş. Yes. Çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Çok iyi gidemiyorum. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, Allahu Ekber. Arkadaşlar galiba yapamayacağız. Zamanım az, öleceğim şimdi. Son taş. Lan kayıp bitecek şimdi. Uyuyamıyorum. Yaptım arkadaşlar. Çiftliğe. Of, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Şey yapacağım, taş gitti. Heh. Arkadaşlar taşı alıyorum. Elimden taş uçuyor. Şimdi üçlü. Şans. Ben buna şans dedim. Ben şans diye bunu derim arkadaşlar. Bir tane taş geldi arkadaşlar.